Gel gel. Gel. Günaydın. Hello. Bugün okulun Fashion Week'ine geldik.
İlk günü
<laughs> İlk günü. Bugün birinci sınıfım.
ben Beliz'i okula getirdim.
Okula yeniden başladım. Ha?
Seni okula getirdim işte velin olarak.
Sevgilim beni okulumun ilk gününe getirdi. Öyle.
Beslenme çantan evde unut.
Beslenme çantam Hello Kitty'li evde kaldı. Şaka yapıyorum. Yok, <laughs> gerçek. Neyse, bugün okulun Fashion Week'i var. Oraya geldik. Okul çok güzel. Size biraz okulda gezdirmek istiyorum aslında ama onu bir sonraki vlogda bekleyebiliriz. Ay, otoparkı hayatım boyunca ilk kez bu kadar boş görüyorum bu arada yani. Neyse, Yağız'ı içeri almadılar, kıyamam. O yüzden şeye gidiyoruz. Öğrenci giriş kısmına. Ay, misafir girişi. Aşk. 777. Bu YouTube videosunu manifestleyenlerin <laughs> ilişkisi olacakmış. 7-7. <laughs> Bak bana şu açık pembeyi kazanabilirsin. Bir de koyuyu. Tamam.
Şu an çalışıyor mu?
Hadi güzel bir şey istiyorum.
Hangisi?
İstediğini al. Fark etmez.
Bir şey alamayacağım bence ama.
Alırsın ya, hadi.
Tabii canım, bu kadar doluyken çok kolay. Aynen. Sadece süreye dikkat edin şuradan.
Okey.
Son 20 saniye.
İnanıyorum. Başaracaksın. Başardın. Aşkım.
Abi gelmedi, ne yapalım?
<laughs> Ben de onu istedim. Şatmış.
Sen buraya gelmeden önce yedin ya.
Sen bunu alıyorum. Bir de peçete alır mısın? Az önce aynı oyunu ben de oynadım. Ve kazandım. Aldı topu, o yere düşürdü.
Kazanmış olmuyorsun.
Ne güzel kaş sabitleyici.
Kazanmış olmuyorsun.
Kazanıyordum.
Kazanmış olmuyorsun onu tutunca.
Ama az kalsın kazanıyordum. Kaş sabitleyici geliyordu Nix.
Sanki evde hiç yokmuş gibi.
Yok bu arada kaş sabitleyicim yok.
Tamam, o da olmasın.
Neyse. Az önce şuradan tatlı alıyordum. Gösterdim size. Sonra elimdeki tatlıyı pat masaya düşürdüm. Vallahi kaçtım sonra.
Rezillik yaşandı. Rezillik yaşandı.
Neyse, bu fashion show ne zaman başlıyor ya? Ne zaman başlıyor?
Bence içeride başladı.
Hayır.
Millet içeriden çıkıyor çünkü bak ses geliyor içeriden hatta.
Gidelim mi yukarıya? Git, ellerimi sileceğim. Yapış yapış oldu. Tatlı geldi.
Pislik.
Tatlı geldi de ellerime. Oy, biraz güneş bir şey ya.
Umarım beğenmişsinizdir şovumuzu. Yani kısaca şöyle söyleyeyim, benim bu şov için asıl amaçlarından bir tanesi bir endüstri mühendisi olarak her şeyi yapabileceğimi fark ettim. <laughs> Öncesinde asla dikiş bilmezdim. Hala her zaman modaya karşı bir sevgim olmuştur ama asla öyle bir planlarım yoktu. Korkmadım. Yapabilirim dedim, inandım. <laughs> Sıfırdan dikiş yapmayı öğrendim. Yani kısacası şunu söylemek istiyorum. Yani çok klişe gelecek ama inanırsanız her şey olabilir. Özellikle moda dünyasında böyle oluyormuş galiba. Çünkü her şey bir anda gelişebiliyor. Çünkü küçük bir şovdan bir müzeyi kapatacak bir şova büyüdü şovum. Onun dışında da okuluma, Bilgi Üniversitesi'ne, müzeyi, Santral İstanbul Müzesi'ne, Elektrik Müzesi bize verdiği için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Umarım koleksiyonumu beğenmişsinizdir. Her temanın, her çıkan temanın başka bir anlamı var. Çıkacak, yayınlanacak yorumlarda da anlayış kazandırır. Kısacası çok stresli bir şey olduğunu <laughs> fark etmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum. Herkese görüşmek
Günaydın. <laughs> Çok kötü bir haldeyim. Sıfır makyaj. İnanılmaz uykum var ama 10'da dersim var. O yüzden evden çıktım saat... Ay, taksiyi gördünüz. Saat 9:51. 10'da dersim. 9 dakikada okulda olamam ama yapacak bir şey yok. Taksi hala gelmedi çünkü. Neyse, makyaj falan da yapmayacağım yani. Sonra yaparım. Ders 10'dan 7'ye kadar zaten boşluğum var. 10'la 7 arası makyaj yaparım işte. Ay, boşluğum yok. Aa. 10'da dersim var. 11'de bitiyor. Sonra 4'te dersim var bir daha. Yani 11 ile 4 arası okulda boşluğum var. Neyse işte şu an gerçekten anlatamıyorum kendimi. Çok uykum var. Anlamadım. Odaklamıyordu. Heh, odaklıyor. Neyse, okula geldim. Şu anda kahve içip içmem arasında çok ince bir çizgi vardır. O çizgideyim. Ama galiba içmeyeceğim çünkü kahvaltı da yapmadım. Evet, şimdi ben bu kalabalığa gelince video çekemiyorum. Ama size okulu göstereyim kısacası. Bugün şey var, mesleklerle ilgili bir şeyler var yani. Böyle bir sürü marka gelmiş. Şurada da Fenerbahçe. Ay yo, bugün kulüp kurulmuş. Aynen, bugün kulüp kurulmuş. Yani okul şu an bu şekilde. Kendime bir tane çikolata aldım. Bir de su aldım. Bir de kumru aldım. Kumru diye sattıkları şeyin içinde sadece sosis ve peynir var. Ama yine güzel. Kötü değil. Okulda o kadar öğrenci var ki artık sığmıyoruz diye bu binayı da normalde burası şey değildi. Derslik değildi. Derslik yapmışlar. Böyle olmuş. Güzel olmuş yani. Kötü değil. Şimdi şöyle bir durum söz konusu oldu. Ben 11'de hayır, şuradan gideceğiz. Benim 11'de dersim vardı. 12'de bitiyor ve 5'e kadar, ay 4'e kadar başka dersim yok. Neyse sonra ben Melike'yi buldum.
Ben bir şey söylemek istiyorum bu arada. Bu kamera böyle çektiğinde beni ayna gibi döndürüyor.
Evet, ben de döndürüyorum.
Ve rahatsız oluyorum.
Ağzım falan yamuluyor.
Evet.
Neyse, Melike'yi buldum. Sonra beraber şu anda Melike'nin bir vize için bir şeyini çıkarttırıp babasına götüreceğiz.
Evrak alacağız.
Benim buradaki konumum şu. <laughs> <laughs> Tek başıma okulda kalmak istemediğim için Melike ile babasının yanına gideceğim.
Co-pilotluk.
Öyle arabada da makyaj yapacağım. Çok korkunç bir halde olduğumu farkındayım. Lal diyor ya, moralim mi bozuk, hasta mısın? <laughs> Çok hızlı ve ani bir kararla İstinye'ye geldik yemek yemeye. Şimdi size sağlıklı menümü gösteriyorum. Kısır, Köpoğlu, bir de Antep dolması. Buraya geldik. Kızlar hala sipariş veriyor ve tatlarına bakacağım şimdi. Okula gidiyoruz. 5 dakika. Oha, ne kadar hızlı geldik.
Tabii oğlum, burada usta şoför var yanında.
Neyse. Okula gidiyoruz. Okul o kadar kalabalık ki bugün kulüp şeyleri olduğu için az önce defile falan yapmışlar. Ben okulda değildim.
Bir saniye arkadaş.
Babanı unuttuk.
Hayır o. <laughs> O kendi gidecekmiş. Alo.
Yalnız kızım, biz şimdi vizeye verirsek pasaportun.
Gelin ve damat.
Getirdik yine burada.